Katılık kötü, yani elastiki olup konuşulabilecek makul insan olmak gerekiyor. Dengesiz insan çok kötü. Yani bir şey konuşulamayan, muhatap olunamayan, bağlantı kurulamayan, öfkeli, kinli, nefret dolu insanlar hoş değil. Makul insan iyidir. Yani solcu da olsa sağcı da olsa fark etmez. Konuşulabilen, makul bağlantı kurulabilen, fikirlerini irdeleyebildiğimiz insanlar. Bir kere bu internette gençlerin sevgisiz konuşmalarına karşı sevgiyle konuşma konusunda çok ısrarlı bir anlatım yapılması lazım. Ünlü, bilinen kişiler, sanatçılar, siyasetçiler güzel, nezaketli konuşma konusunda örnek davranışlar sergileyip teşvik etmeleri lazım gençleri. Yani bunu bir çığır olarak başlatmaları lazım. Sevgisiz üslup, nefret üslubu çok klasikleşmiş, sanki hayatın bir parçası haline gelmiş birçok kişide. Bunun mutlaka kazınması lazım. Makul, tutarlı, sevgi dolu konuşma üslubu. Hayır, karşı tarafı kabul etmeyebilirsin de ama nezaketli, güzel konuşursun. Kinayeli, nefret dolu, münasebetsiz, saygısız, küstah bir üslup çok çok büyük bir akılsızlık. Çünkü ilk yapanı bir kere o rahatsız ediyor. Yani onu uygulayan kişi çok ızdırap çekiyor. Eğer vücudu ona alıştıysa vücudu nasırlaşmış ve kasılmış oluyor. Yani artık o insanlıktan çıkmış oluyor öfkeden dolayı. Öfke insanı delirtir, çökertir ve mahveder. Yani hücre yapısını bozar, beden yapısını bozar.